Merhaba hanımlar. Tekrar bir modelimize karşınızdayım. Bir modelimiz var. Bunu size böyle bir mendilde göstermek istedim. Lacivert başörtü denedik ve çok koyu oldu, göstermedi kendini. Beyazda göstereceğim size. Siz başörtünüzü uyguladığınızda çok güzel olacaklar. Şimdi ipimiz var tabii ki. Bu şekil başlıyoruz. Evet. İpimizi aldık. Sıkılaştırıyoruz. Çektik. Tığ battığımızı yaptık şu şekilde size gösterebilmek için. Bu kadar. Şimdi elimizi aldık. İpimizi tığ üstü alıyoruz. İlk tığ battığımızın boşluğundan geçiriyoruz. Şu şekil geçirdik. Şu ucunu tutuyoruz ilk başta olduğu için. 1, 2 ve 3'te çıkıyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz. Tığ üstü alıyoruz. Bir diğer atlamadan tığ battı atlamıyoruz. Pardon. Tığ battı atlamadan boşluğa batıyoruz. Şu şekil batıyoruz. 2 ve 3 çıktık. 1, 2 zincir çekiyoruz. Tığ üstümüzü alıyoruz. Hiç atlamadan tığ battı, bir diğer tığ battının boşluğundan geçiyoruz. 1, 2 ve 3. 1, 2 çekiyoruz. Tığ üstü alıyoruz. Bir sonraki tığ battığımızın boşluğundan geçerek 1, 2 ve 3. 1, 2 çekiyoruz. Tığ üstü alıyoruz. Bir sonraki tığ battığımıza devam ediyoruz. 1, 2. Bir sonraki tığ battı bu şekil. Ve bu şekilde ilerliyoruz. İlerledik. 1, 2. Tekrardan boşluğa 1, 2, 3 çektim. Ve size göstermek için bir üst kısmına geçiyorum. Şu şekilde trabzanlarımız oldu. Sıraladık. Şimdi beyaz ipimizi aldık. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz ama beyaz da bir daha güzel yakışıyor. İpimi aldım ve ilmeğimi bağlıyorum. Çektim ve bu tığ üstümü aldım. Şu şekil. İlk boşluğumuzdan başlıyoruz, trabzanımızdan. Boş geçiyoruz. Şu şekil aldık tığ üstüyle 1, 2. 2 ipim ilmeğimiz kaldı burada. Tekrar tığ üstü alıyoruz. Tekrar boş batıyoruz. 1, 2 2. Şimdi kaldı 3. Bir tığ üstü alıyoruz. Tekrar boşluğa batıyoruz. 1 2. Ve bu şekilde 4 tane ilmeğimiz kaldı burada ve bunu da toplu bir şekilde alıyoruz. Şu şekil büzüşüyor zaten. 1 2 3 4 çektim, zincir çektim. Hatta 5 yapalım. Tekrar tığ üstümüzü alıyoruz. Bir tane trabzan atlıyoruz. İkincinin boşluğundan geçiyoruz. Şu şekil 1 2. Burada kaldı 2 ilmeğimiz. Bir ilmek alıyoruz. Boşluğuna batıyoruz. 1 2 ve 3 ilmek ve tekrar bir tığ üstü alıyoruz. 1 2 çıktık ve 4 ilmeğimiz oldu burada. Şu şekilde hepsini birden topluyoruz. Bu şekil yapıyoruz. Tekrardan 1 2 3 4 5 zincir çektik. Tığ üstü aldık. Bir trabzan atlıyoruz. İkincinin boşluğundan batıyoruz. Şu şekil 1 2. 2 ilmeğimiz oluştu burada. Bir tığ üstü alıyoruz. Tekrar trabzan boşluğundan 1 2 çıktık, 3 oldu. Bir tığ üstü alıyoruz. Tekrar boşluktan batıyoruz. Üçüncü ilmeğimiz oldu. 1 2 çıkıyoruz. 4 oldu. 4 oluyor ve bunu toplu bir şekilde çıkartıyoruz. 1 2 3 4 5 ve bu şekilde ilerliyoruz. Tamam, başladık. Ve devam ediyoruz. Son tepemizde yapalım. Bir trabzan atlıyoruz. Tığ üstümüzü aldık. 1 2 de çıktık. 2 kaldı. Bir tığ üstü alıyoruz. 1 2 çıktık. 3 kaldı. Bir tığ üstü alıyoruz. 1 2 ve 4 kaldı. Dördünü de toplu bir şekilde alıyoruz. Ve bunu keserek bir üst modelimize başlıyoruz. Şu şekil oluyor. Bunun üstünü birkaç model oluyor. Ben size hepsini toplu bir şekilde göstermek istiyorum. Ayrı ayrı çekmek istemedim. Hepsi bir fikir olur. Yapmak isteyen istediği modeli yapabilir. Şimdi aynı ipinden var. İlk modelimi boncuklu olarak göstereyim. İpimizi aldım. Bu şekilde üstümüze alıyoruz. Ve ilk yaptık. Bu şekilde sıkılaştırdık.
Bir şekil ilk birden boşluktan batarak şu şekil ilk ilmeğimizi oluşturduk. Sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 doldurduk. Bir tığ üstü aldık. Boncuğumuzu verdik. Şu şekil yapıyoruz. Boncuğumuzu sıkılaştırdık. Bir zincir çektik ve döndürdük. Buradan tekrar sık iğnemize devam ediyoruz. 1 2 3. Şu şekil tekrar bir sonraki boşluğumuza gittik. 1 2 ve 3. Bir zincir çektik. İsterseniz 2 çekebilirsiniz ama bir iyidir. Gayet de hoş duruyor. Bir boncuğumuzu verdik. Şu şekil. Bir tane zincir çektik. Şöyle geldik. Sıkılaştırıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 çektik. Bir sonrakine geçtik. Bir boncuklu olarak son modelimi gösteriyorum. 1 2 3 bir zincir çektik. Boncuğumu verdim. Bu şekilde boncuğumu sıkılaştırıyorum. Bir zincir çektim. Bu şekilde tekrardan 1 2 3 zincir çektim. Bir üstü modelimiz bu. Şu şekil boncuklu olarak. Diğer modeli de göstermek istiyorum size. Şu şekilde devam ediyoruz. 1 2 1 2 3 4 çektim. Boş olarak battım. 1 2 3 4 çektim ve boş olarak sıkıladım. 1 2 3 4 çektim ve tekrardan boşluğa battım. Şu şekil bir sık iğne yaptım ve diğerine geçiyorum. Şu şekil bir tane sık iğne yaptım. 1 2 pardon 4 zincir çektim. Boş battım. 1 2 3 4 zincir çektim. Tekrardan boş battım. 1 2 3 4 zincir çektim ve son battım ve sonra bir sık iğne koydum. Bu şekilde devam ediyoruz. Tekrardan boş battım. Bir sık iğne battım. Bu modelimiz de bu şekil çıkıyor. Ve üçüncü son modeli göstereceğim size. Sonuncuya geliyoruz. Bu da 1 2 3 çektik. 1 2 3 yaptım. Bir pipirik yaptım. Pipirim gözükmedi biraz daha.
1, 2, 3, 4, 5 çekeyim. Şu şekilde 1, 2, 3 çektim. Bir sonrakine geçtim. Sık iğneme devam ediyorum. 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 çektim. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 çektim. Tekrar 1, 3 sık iğne daha yapıyorum. 2, 3. Bu şekil. Son ucumu yapıyorum size. 1, 2, 3 çektim. 1, 3, 4, 5 çektim. Tekrardan sık iğne 1, 2 ve 3. Şu şekil size farklı 3 model bir arada ve çok hepsi birbirinden harika duruyor. Çok güzel duruyorlar. Şu şekil istediğinizi yapabilirsiniz. Hepsi birbirinden güzel. İyi günlerde kullanın.